Romantik bir şeyden bahsetmiyoruz artık sürdürülebilirlik dediğimizde. Acı bir gerçekten bahsediyoruz. TAKK markası nedir? Hangi amaçla kuruldu? Nasıl kuruldu?
Ben TAKK'ı güzellik endüstrisinde bir sistem değişikliğine liderlik edebilmek için kurdum. Ya ben de bunu şu rahatlıkla söylüyorum, ben de sektörün içinden gelen bir insanım. Biz insanları manipüle ediyoruz. Averaj bir süpermarket 250 tane farklı şampuan tutuyor. Böyle bir durumda siz karar vermiyorsunuz. O karar sizin adınıza veriliyor.
Nıza veriliyor.
İnsanları 10 ürüne ihtiyacı olduğuna ikna etmek, yani 2 ürün kullansan yetere ikna etmekten daha kolay.
O ürünlerin fiziksel özelliklerinden çok psikolojik etkileri belki şey
Evet.
Kesinlikle.
yapıyordur, daha faydalı bile geliyor olabilir. Yani Multi Gift ürünümüz var. Multi Gift firmaların çalışanlarına bakiye yükleyip o bakiyeyi de diledikleri yerlerde kullandırabilecekleri bir platform.
Mucize krem var mı?
Yok. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Yani işte başarının yeniden tanımlanması gerekiyor iş hayatında iş.
Doğru. Sınırlı kaynaklarla sınırsız ihtiyaçlarımıza çözüm bulmaya çalıştı sistem uzun yıllar boyunca. Artık hepimiz biliyoruz, dünya kaynaklarının gerçekten bir sınırı var. İşte bu noktada sorumlu tüketim kavramı karşımıza çıkıyor. Sürdürülebilirlik karşımıza çıkıyor. Çevreye duyarlılık karşımıza çıkıyor ve bunlar artık iş hayatında da daha sık duyduğumuz kavramlar. Multinet Up'la İş Hayatı serisinde bugün hem bu kavramları konuşacağız hem de bir kadın girişimciyi konuk edeceğiz. Bugün konuğumuz TAKK markasının kurucusu Pınar Akıskalıoğlu. Pınar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Romantik bir şeyden bahsetmiyoruz artık sürdürülebilirlik dediğimizde. Acı bir gerçekten bahsediyoruz. Pınar Hanım, önce ben sizin bir hikayenizi anlatmanızı istiyorum. TAKK markasının kurucususunuz.
Hı hı.
TAKK markası nedir? Hangi amaçla kuruldu? Nasıl kuruldu?
Ben TAKK'ı güzellik endüstrisinde bir sistem değişikliğine liderlik edebilmek için kurdum. Hemen aklınıza böyle işte kişisel bakım ürünleri, işte renkli kozmetik ürünleri geliyor. Ben de sektörün içinden gelen bir insanım. Ben de bu sektör için çalıştım. Ve çalıştığım yılların bir yerinde şöyle bir farkındalık oluştu bende. Biz insanları manipüle ediyoruz. Yani daha fazla ve daha düşünmeden tüketmeleri için manipüle ediyoruz.
Ve artık bu sistemin bir parçası olmak istemediğime karar verdim. Çok büyük oyunculu, devasa bir endüstriden bahsediyoruz. Ve dışarıdan bakıldığında çok masum, renkli, tatlı, güzel kadınların, güzel erkeklerin olduğu, eğlenceli ve mutluluğumuz için çalışan bir endüstri gibi gözükmekle beraber çevreye atık yaratan ikinci büyük endüstri, gıda endüstrisinden sonra güzellik endüstrisi. Ya bu farkındalığı zaten bir yerinden yakaladıktan sonra işin başka bir dünyaya uyanıyorsunuz.
Bu bahsettiğimiz büyük şirketlerden birinde çalışırken üstelik siz TAK'ı kurmaya karar veriyorsunuz.
Evet. Evet.
İsyankar bir duruş aslında, değil mi?
Evet.
Ya şöyle, isyan mı bilmiyorum ama ayrıcalığın bir sorumluluk oluşturduğunu düşünüyorum. Bu sektörde güzel de bir kariyerim oldu yani mutlu bir kariyerim oldu. Çok şey de öğrendim. Çok iyi çalışma arkadaşlarım var. Bazıları hala şu anda TAK'ta da çalışma arkadaşım. Kolektif bir şuursuzluk durumu olduğunu düşündüm endüstride. Yoksa çalışan insanlar, yani ben de öyleydim. İnsanlar daha iyi hissetsinler diye çalıştığıma inandığım bir sürecin içerisinden geçtim ve bunun böyle olmadığına uyandıktan sonra da bu artık bende bir sorumluluk haline geldi.
Harika. 2024 yılını bitirmeden 2025 yılının kaynaklarını kullanmaya başladık. Yani inanılmaz bir tüketim çılgınlığının içindeyiz ve buna işte bu şekilde bir sorumluluk anlayışıyla yaklaşmamız, dur dememiz de elzem, değil mi Ali Emre Bey?
Kesinlikle, kesinlikle. Önce öyle başlayayım.
Kesinlikle.
Evet.
Çünkü bu sektörün içindeyken sektörün yanlışlarını çok daha net, çok daha iyi bir şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Buna bu yönlü yaklaşmanız da çok değerli. Öncelikle öyle başlayayım, tebrik ederek başlayayım. Ve bizim Fransız ortağımız Up grubunda 2026'ya kadar bir takım commitment'ları var. Sorumlu tüketim anlamında. Gerçekten gıda endüstrisi sorumlu tüketim anlamında çok yol kat edebileceğiniz sektörlerden birisi ki biz gıda sektörünün içindeyiz Multinet olarak. Dolayısıyla bizim de önem verdiğimiz, değer olarak daha farklı nasıl yapabiliriz diye baktığımız şeylerden birisi. Burada Pınar Hanımlarla zaten bir iş birlikteliğimiz de olacak. Biraz da ondan da bahsederim.
TAK'ı duymayan izleyicilerimiz vardır.
Tabii. Hı hı.
Ne yaptığınızı bir anlatır mısınız bize?
Evet. Biz temel kişisel bakım ürünleri üretiyoruz. Temel derken gerçekten bir fonksiyonu olduğunu bildiğimiz ürünleri üretiyoruz. Bunu da insanları manipüle etmeden ve barışçıl bir alışveriş platformunda gerçekten ihtiyacı olan ürünlere karar vermesini sağlayarak onlara ulaştırmayı hedefliyoruz.
Yani 2 al, 3 al 2 öde, ikinciye %20 gibi kampanyalarınız yok.
Yok. Hiç olmadı. Olmadı. İlk günden beri olmadı. Çünkü Her indirim bir manipülasyondur yani aslında. Sayaçlar var biliyorsunuz. 3 dakika içerisinde hemen almazsan.
Hı hı. Tabii, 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 tabii.
Evet.
Sınırlı sürede geçerli olan kuponlar vesaire.
Evet, yani bir acele ettirme.
Bu cuma son günmüş diye.
Evet,
<laughs>
Evet.
evet, evet.
Ya da işte 2 tane daha ürün alırsan yanında şunu da hediye alacaksın gibi. Yani sürekli düşünme sistemimizi paralize eden bir sistem var. İşte biz de TAKK olarak bunun tam aksini yapmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani bir e-ticaret kanunlarının tam tersine kurgulanmış bir web sitemiz var.
Hı hı.
Averaj bir süpermarket 250 tane farklı şampuan tutuyor rafında. Şimdi böyle bir durumda siz karar vermiyorsunuz. Yani böyle karar veremezsiniz. Yani orada harcayacağınız 5 dakika, 10 dakika harcayın. O kararı siz vermiyorsunuz. O karar sizin adınıza veriliyor.
Nıza veriliyor.
O yüzden biz TAK'ta tek temel ürün sunuyoruz. O yüzden sitemize geldiğiniz zaman işte her üründen bir tane var. Bu neyi sağlıyor? İhtiyacınız olana karar verin. Ürünler arasından seçin. Yani bundan da almam gerekiyor, bundan da almam gerekiyor karmaşasını elimine ediyoruz.
Öyle bir ürün çılgınlığı var ki yani ben kendim de yıllardır düzenli makyaj yapılan biri olmama rağmen sınırlı tutmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Fakat bir kozmetik mağazasına girdiğimde gündüz serumu, gece serumu, leke önleyici, oluşan lekeyi giderici vesaire ne alacağımızı şaşırıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Gerçek bir başkaldırı, bir Don Kişotluk seziyorum ben sizin anlattığınızda.
Ya şöyle, insanları 10 ürüne ihtiyacı olduğuna ikna etmek, yani 2 ürün kullansan yetere ikna etmekten daha kolay. Ben de bu acı gerçekle bu yolculukta tanışmış oldum.
Çok doğru. Evet.
Yani böyle bir gerçek var. Ama yani yok, öyle bir şey yok. Yani anti-age dediğimiz şey A, C, E vitaminidir. Mesela bizim kremimiz içinde de var bu şeyler,
Hı hı.
Hı hı.
vitaminler. Çünkü evet, cildin beslenmesi için önemli özellikler. Su içmek, <laughs> sağlıklı bir hayat tarzı, güneş kremi kullanmak mesela.
Hı hı. Hı hı. İyi uyumak, iyi beslenmek.
Yani bunların önüne geçemezsiniz şeylerle,
Doğru.
Belki de o ürünlerin fiziksel, bilmiyorum yanlışım olabilir ama çok iyi bildiğim bir endüstri değil çünkü, ama o ürünlerin fiziksel özelliklerinden çok psikolojik etkileri belki şey
kremlerle. Evet.
Kesinlikle.
yapıyordur, daha faydalı bile geliyor olabilir. Yani onu aldım, onu kullandım.
Aldım mı aldım. Evet.
Evet, o psikoloji belki cildinizi daha parlak yapıyordur yani.
<laughs> Placebo etkisi
Ama
<laughs>
olabilir.
mutlu, yani anlık mutlu olabilirsiniz.
Hı
Gerçekten mutlu olsanız endüstri büyümesi durur. Ben 1982 doğumluyum. Sadece şampuan satıldığı dönemi hatırlıyorum ben.
hı.
Saç kreminin piyasaya çıktığı dönemi hatırlıyorum. Yani ikinci bir ürün olarak.
Hı hı.
Şu anda saç bakımı dediğiniz şey 7-8 ürünlü bir rutin haline dönüştü.
Tabii.
Yani şimdi bizim saçlarımız 30 sene önce yaşayan insanlara göre daha mı
Kompleks değil.
güzeliz yani mesela şeyimiz, yani hepimiz daha mı sağlıklıyız?
<laughs> Aha,
Böyle bir şey yok. Mesela ben yine endüstriye girdiğimde Türkiye'de saçınızı tarif edin dediğimizde insanların %70'i benim saçım normal diye tarif ediyordu. Yıl 2008. Bu istatistiği hatırlıyorum, %70.
aha.
6 sene önce ben büyük endüstriyi bıraktığım zaman da bu oran %15'e kadar düşmüştü. Saçını normal olarak tanımlayan insan oranı. Şu anda herkes işte parlaklığını yitirmiş, yıpranmış.
Tabii canlılığını kaybetmiş.
Genel bir sağlık problemi yoksa o zaman temel olarak o zaman görünen şey aslında algılarının oynandığı ve değiştirildiği insanların.
Evet.
Çünkü problem yaratacaksın ki ona çözüm için daha da fazla ürün satabilesin.
Evet ki evet.
Yani böyle bir sisteme dönüştü. Gerçekten bir probleminiz varsa bunun zaten çözümü kozmetik <laughs> raflarında değil.
Değil, çok doğru.
Doktor.
Peki bu sorumlu tüketim, sürdürülebilirlik konusunda Multinet Up neler yapıyorsunuz Ali Emre Bey?
Tabii ki.
Biraz da onu konuşalım mı? Ve işbirliğinizi elbette.
Tabii ki sorumlu tüketim yapmak aslında biraz ekonomik olarak üst seviyede olan ülkelerin bence veya toplumların derdi.
Derdi.
Çünkü sorumlu tüketim yapmak aslında daha pahalı. 10 tane şampuan var, 8 tane saç kremi var vesaire bu çeşitler. Buradaki rekabetten dolayı gerçekten bunların fiyatları vesairesi belli derece ucuz. Aslında Pınar Hanım'la ilk görüştüğümüzde hani neler yapabiliriz, ne olur, ne biter diye Türkiye'nin hani ekonomik durumundan dolayı sorumlu tüketim ürünlerini satabileceğiniz şirket sayısı şey demiştim, 50'yi geçmez bence Türkiye'de. Çünkü insanların temel derdi sorumlu tüketim değil, bir şeyleri alabilmek.
Değil maalesef. Evet.
Bizim çok büyük bir ekosistemimiz var. Bu ekosistemin içerisinde 1,5 milyon kart kullanıcımız var. Ve bu 1,5 milyon kişinin içerisinde aslında benim biraz kafamda böyle tın yapan şey, icra kurulunda bu olayı anlattığımda ben kullanıyorum takı falan dedim.
Aa, harika.
Yani demek ki hani şey güzel hani ve bilinen bir şey.
Biliniyor.
İşte yemek kartımız var, araç ürünümüz var, multikar, işte petrol ürünümüz var, multi petrol. Aynı zamanda bir de multi gift ürünümüz var. Multi gift firmaların çalışanlarına bakiye yükleyip o bakiyeyi de diledikleri yerlerde kullandırabilecekleri bir platform. Bugün Multigift'le bir teknoloji harcaması da yapabiliyorsunuz. Multigift'le gidip bir gıda harcaması da yapabiliyorsunuz. Ayakkabı harcaması, retail, perakende harcaması da yapabiliyorsunuz. Ama TAK'la beraber bence sorumlu tüketime de fayda sağlamış olacaksınız.
Çok güzel.
Kozmetik sektöründe ürünü kullanıyorsunuz ve o çok cafcaflı, çok güzel böyle kaplar var. Onlar sonra çöpe gidiyor, atılıyor. TAK üründe bence ona değinmekte fayda var. Güzel bir şey var.
Evet, ambalaj atıkları bu sektörün en ciddi problemi.
Derdi herhalde değil mi?
Geri dönüştürülemeyen atık %80'ini oluşturuyor. Yani buraya çözüm bulamıyorsan aslında hiçbir çözüm bulmuyorsun demektir.
Çok yüksek. Evet.
Biz de TAK olarak şöyle yaklaşıyoruz buraya. Ambalajlarımızı geri topluyoruz. Daha sonra bunları aslında kendi üretimimize katıyoruz biz. Yani yeni bir ürün üretilecekse geri dönüştürülmüş plastik oraya katılıyor. Yani aynı materyali aynı materyale dönüştürmek en efektif dönüşüm şeklidir. Yani bizim de temel prensibimiz bu. Daha fazla insanın çöp yerine bunları bize göndermesini sağlamak için işte sanatçılarla, işte sivil toplum örgütleriyle işbirliklerimiz var.
Çok güzel.
İleri dönüşüm yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Mesela sanat eserleri üretiyoruz. İşte çantalar ürettik moda ekipleriyle beraber.
Hı hı.
Böylece insanların hani atığı atık olarak görmedikleri ve bu materyallerin yaşam döngüsünün devam ettiği bir sistem kuruyoruz. Ve yani gelecek nesillere bir miras bırakacağız yani hep birlikte ve bu miras global bir miras, ortak bir miras.
Evet.
O yüzden bu hareketin burada da sahiplenilmesini çok önemsiyoruz. El ele tutuşmadan gerçek bir değişiklik yapılamaz.
Yapılamaz, doğru.
Yani bu işin kahramanı olmayacak. Bunun kahramanı Multinet de değil, TAKK da değil.
Toplum olacak. Evet, toplum.
Ama birlikte olabiliriz. 25 yıllık köklü bir, kocaman bir şirketle genç bir TAKK girişim aynı masada oturuyoruz. Ve bu nedir? Bu umuttur. Ve umut ekonominin, yani pozitif beklenti ekonominin temelidir.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu yüzden bu hareketler çok kıymetli.
Aslında sorumlu tüketimin bir takım şeyleri var, alt kırımları var işte reuse, tekrar kullan, recycle et, az tüket.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bence bunlar çok değerli şeyler. Vehbi Koç zamanında bir kolonya firmasıydı, şimdi adını hatırlamıyorum. Dara düşmüş, Vehbi Koç'a gidiyor, diyor yani böyle böyle bana bir şey verir misin, borç verir misin? Bakıyor ediyor. Sana borç vermeyeyim ama diyor kolonya şişelerini diyor çok güzel kolonyaları ben de kullanıyorum diyor. Onların ağızlarını diyor biraz daha aç diyor. Çok haklısın, 6 aya toparlarsın diyor. Gerçekten de toparlıyor.
Bu kadar kıymetli bir hayatı biz niye raflara bakarak geçirelim ki?
Doğru.
Yani üretkenliğimizin önündeki, mutluluğumuzun önündeki engeldir. Hayatımızdan çalınan vakittir.
Başlarken ya Pınar'cığım deli misin, gül gibi kariyerin var, bu iş bırakılır mı diyenler olmuştur muhakkak.
Evet, ben kendi kendime de <laughs> evet, kendi kendime de sordum bu soruları.
Dediniz mi? <laughs>
Hatta bir gün son günümdü, şirketten tam çıkıyorum. Bir tane çalışma arkadaşımla yüz yüze geldik. Şimdi sen bunu bırakıyorsun yani <laughs> dedi. Evet dedim, evet yani keşfetmek istiyorum. Ya tabii girişimcilik çok kırılgan bir iş. Kalp kırıklıklarına daha açık olduğumuz bir dönem.
Tabii, hayal kırıklıklarına.
Hayal kırıklıklarına. Ama işte böyle jargonlar katılıyor mesela hayatınıza. Yani işte kalbimiz kırıldı, işte atıyorum bir şey yapmak istiyoruz, istediğimiz gibi olmadı. Yani bu daha insanca bir hani iş kurgusu yapabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii yani kadın girişimci, yani coğrafyayı falan düşünürsek yani direnç gerektiren bir şey.
Çok, evet. Psikolojik sağlamlık gerektiren bir alan.
<laughs> Başarının yeniden tanımlanması gerekiyor iş hayatında, iş dünyasında.
Doğru. Evet.
Sorumlu tüketimle de bu çok ilişkili bu arada. Yani zaten sürekli ihtiyaçlarımızı yukarı çekmek bir sürekli daha fazla kazanma şeyiyle
Hı hı. Ve sonu yok yani. Hani şey.
ve sonu yok, o sonu yok.
Ben çok umutluyum.
Hı hı.
Başarılar diliyorum yolculuklarında da. Umarım Türkiye'de de yaptığımız Multi Gift olan entegrasyonla da güzel sonuçlar yakalarız.
Çok teşekkür ederim. Evet, çok teşekkürler.
Nasıl ulaşabilirler? İzleyenlere de o konuda bir bilgi verelim.
Hı hı. Artık zaten Multinet gift kartlarla <laughs> Multinet bizim için, bizim sesimizi duyuramadığımız yerlere duyuracak.
Biz ulaşacağız. O iş bizde. <laughs>
İlk yaptığımız görüşmede şöyle bir şey konuştuk. İşte rakamlarından bahsediyor.
Hı hı.
İşte Multinet ulaşabildiği kişi sayısı. Ben şey yapamadım. Bu bizim için çok büyük bir fırsat.
Çok.
<laughs> Bir saattir ben ne iş yaptığımızı anlatıyorum.
<laughs>
Hani 10 saniyelik reklamla işte seni gençleştireceğiz desem daha hani kolay bir iletişim.
İşte o mucize krem deseniz.
Evet, desem daha kolay.
<laughs>
O yüzden hani burada bu işbirliği bizim için çok önemli.
Mucize krem var mı?
Yok. <laughs> Belki güneş kremi olabilir.
<laughs>
Yani tek, şöyle bütün kişisel bakım bizim de 20 tane ürün satıyoruz.
Hı hı.
İşte diş macunu, hepsi temel.
Siz ne kullanıyorsunuz? Bize onu söyleyin.
Evet.
Yani olmazsa olmaz 3 ürününüz mesela.
Evet. Evet, diş ipi.
Hı
Birincisi bu. Yani çok çok net bir şekilde sağlık faydası olan ve güneş kremi.
hı.
Yani bu ikisi kadar temel bir ürün yok. Pazarları küçük ve sezonsal olduğu için çok böyle üzerine yatırım yapılmayan şeyler yani kategoriler.
Evet.
Ama aslında buradan şey yapıyor, başlıyor ürünler.
Diş ipiyle ilgili şöyle bir şey okumuştum ben. En az zam yapılan ürün grubuymuş. Çünkü çok az satılıyormuş.
Evet. Yani penetrasyonu kaş yağından
Bence de. Az mı?
Daha düşük.
az.
<laughs>
<laughs>
Çünkü o kaşları böyle yapmak moda oldu ya.
Bizde genelde şeyden sonra, dişçiye gittikten sonra bir diş ipi alınması oluyor.
Evet. Bir gaza gelinip kullanılıyor, unutuluyor.
Sonra tekrar gaza geliyor, sonra tekrar unutuluyor.
Besleyici serum diyelim. Yani bunu kullanmaya ikna edene kadar gerçekten fonksiyonlu olan ürünlere harcansa, o kaynak oraya aktarılsa.
Hı hı. Aktarılsa.
Ama orada hikaye yok çünkü diş ipi hiç kozmetik bir ürün değil. Nasıl reklamını yapacaksın? Nasıl konuşacaksın? Faydasını nasıl anlatacaksın? Yani o daha fazla tükettiremediğin için doğasına şey geliyor yani ters geliyor.
Doğru. Üçüncü ürün?
Yani orada yine şey diş macunu diye şey yaparım.
Hı hı.
Onun dışındaki ürünler hani cildin yani nemlendirmek. Ya burada biz şeyde açıklıkla söylüyoruz yani işte bir krem kullanın, herkes bütçesine <laughs> göre bir şey kullanabilir.
Hı hı.
Bizim kremimiz tabii ki çok iyi yani fiyat dengesi açısından iyi.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani artık o saatten sonra mucize yok. Yani mucize şeydedir.
Hı hı.
Yani işte dişinin arasına girebilmek, cildini güneşin zararlı ışınlarına karşı koruyabilmek.
Koruyabilmek.
Ama onun dışında işte yıkama, işte bunlar daha hani fonksiyonel şeylerdir, ürünlerdir.
Hı hı.
Deodorant. Mesela deodorantta biz krem formunda deodorant üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Atığı küçültmek için. Amonyak bir anda adı çıkar, kötüdür.
Hı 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 hı.
Bakarsınız bir sene sonra amonyaksız ürün çıkar. Hani şeyi yetişmez, hani araştırma <laughs> geliştirmesi yetmez o kadar kısa sürede. Hani bu önce servis edilir, ondan sonra da şey sunulur, hani çözüm sunulur.
Edilen.
Yani bu manipülasyon çok oluyor. Yani işte bir vücut şampuanının içerisinde şu var, bu var, böyle bir sürü tartışma dönüyor. Biz ekip arasında hep şeyi konuşuyoruz. Yani yoldan kek alıyorsun.
Bütün sindirim sisteminin içinden geçiyor, kanına karışıyor.
<laughs> Geçiyor.
Evet.
İçeriğini merak etmiyorsun. Bir tanesi de yani işte 4 dakika vücudunda kalıyor, kalmıyor, yani akıyor, gidiyor ama onun içeriğiyle ilgili çok ciddi bir şeyim var.
Aha.
Obsesyonu, yani işte manipülasyon.
Oyuna gelmemek.
Evet, evet.
Oyuna gelmemek lazım.
<laughs> Evet.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tüm sohbetlerimizden büyük keyif alıyorum. Hepsi için ufuk açıcı diyorum ama bu işin hiç düşünmediğim boyutlarını da düşündürdü bana. İyi ki geldiniz Ali Emre Bey, size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Yine çok keyifli bir sohbeti geride bıraktık. Bir başka sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen unutmayın. Gerçekten bu dünyayı, bu kaynakları çocuklarımıza miras bırakmıyoruz. Aksine onların mirasından çalıyoruz. Bunu bilerek tüketelim. Yarın öbür gün bizden hesap sorabilirler çünkü. Sen neye güvendin de bu kadar tükettin diyebilirler. Bir başka sohbetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.